Ay. Ay. Anne yok ya.
Ne oluyor ya?
Hayır ya.
Kuzum vah benim güzel kuzum.
Mahvettim mahvettim.
Ne?
Bak, Bak, bak.
Ne oldu?
Kız bu ne?
Ver bakayım şunu. Allah! Allah ya! Ne bana da gösterin.
Allah! Görüyor musun? Görüyor musun? Anne! Görüyor musun? Güzelim kıza bak, görüyor musun? Ne
Ya demeyin öyle ya.
Ablalar, bacılarım, ablalar ne oluyor?
Yok yengem yalan haber ya, değil mi yalan?
Nazmiye, sakla onu kaldır.
Ne?
Onu kaldır.
Neyi?
Nazmiye.
Onu kız. Saklayın.
Ne ya o?
Saklayın.
Neyi saklıyorsunuz? Ver şunu. Ne oluyor? Neyi saklıyorsunuz? Neyi kapattınız?
Doğru diyorsun. Yeter bu kadar. Arayacağım, evet.
Ünlü Playboy İstanbul gecelerine geri döndü. Kerem Yiğiter'in gizemli bayanla samimi sohbeti objektiflerimize yakalandı.